Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle mum çiçekleriyle başlamak istedim. Bunlar satışta olanlar arkadaşlar. Böyle bir yine özel türüm var. Sürgünlü falan, bakar mısınız? Nasıl yapraklar geliyor. İki taraftan yeni sürgünleri var şuradan da. Bunun ismi bu şekilde. <clears throat> Bu seksen beş liradan satışta arkadaşlar. Böyle kocaman bir fide. Yine burada şöyle bir R B Mini diye bir türüm var. Bu da özel türlerden. Bunun fiyatı elli liradan satışta arkadaşlar. Şurada yine bir farklı türüm var. Bakın yaprak yapısı da bunun çok farklı. Böyle yaprakları çok güzel. Bunların hepsi kokulu çiçekleri. Bunda yaprak yapısı harika gerçekten arkadaşlar. Bu da elli liradan satışta. Yine şurada şöyle bir türüm var. Bakar mısınız yaprağının güzelliğine? Bu da yine sürgünlü. Yeni yapraklar falan geliyor. Bu şekilde. Bu da elli liradan satışta. Şurada e, bordo olan arkadaşlar, bu çiçeği bordo olan <clears throat> karışmasın diye e, yaprakların üzerine yazmıştım böyle. Burada da böyle kalpli yapraklı olan var. Hoya keri. Bu şekilde. Bu da yüz liradan satışta arkadaşlar. Mum çiçeklerim bu şekilde. Şu anda fiyatlarım gerçekten gayet uygun arkadaşlar. Çok çok uygun hatta, öyle söyleyeyim. İnanın normalde yüz liradan e, başlıyor fiyatlar. yüz elli lira, iki yüz, yani o şekilde fiyatlar farklı farklı. Ben de bu şekilde fiyatlar gayet uygun. Arkadaşlar millilerden de şöyle göstereyim. E, bu yüz lira olan, böyle bakar mısınız kaç dalı var? Tam üretmelik. Böyle anaç şöyle. Buna bile e, çiçekler geliyor. İnanın hiç çiçeksiz kalmıyor bu. Bu da Tayland millisi ama çiçekleri biraz daha küçük olandan. Bu şekilde. Şöyle göstereyim, kocaman ve yüz liradan satışta arkadaşlar. Bu şekilde. Yine bu da yüz liradan satışta. Bunun da yine bir hayli dallar falan var. Bunların da renkler çok güzeldi ama ha, e, henüz açmadıkları için bilmiyorum. Yine burada bir yeni açan türüm var. Ne renk açacak çok inanın bilmiyorum. Şöyle.
Yine bu da özel türlerden. Şuradan tekrar tomurcuklar geliyor. Bu şekilde. Bu yüz elli lira olan arkadaşlar. Bunu çünkü bana geliş fiyatı da çok pahalıydı. Yine şurada böyle türlerim var. Bunlar e, yani küçük olduklarına bakmayın. Bakar mısınız? Küçükler ama e, maşallah çiçeklerine bakın. Bayağı. Bu kırmızı olacak arkadaşlar. Koyu kırmızı. O şekilde almıştım. Bugün de suladım. Yapraklarda su var. Ama tabii ki koyulaşamadı çiçek rengi. Şöyle tekrar da tomurcuklar gelecek inşallah. Şu da sarı. Şöyle çok güzel, çok tatlı bir sarısı var arkadaşlar. Bunları da yüzer liradan e, satışa koyacağım. Biraz küçük ama yani gayet de güzel açıyorlar, kalın gövdeli. Hani öyle incecik şey gibi değil yani, birçokların sattığı e, fide gibi değil. Bu da e, yanılmıyorsam beyaz e, yahut da yoğurt olandı arkadaşlar. Bu şekilde, çünkü üçünü aynı saksıya dikmiştim. Şu sarı gerçekten çok tatlı bir sarı. Şu da dediğim gibi koyu kırmızı arkadaşlar. Bu şekilde böyle üçlü almak isterseniz bunların da adet fiyatı yüzer liradan satışta. Şimdi kapalı balkona geçtim arkadaşlar. Sukulentlerimi şöyle bir yeniden çekeyim. Renklerin güzelliğine bakar mısınız maşallah. Bunlardan da birer adet satışta arkadaşlar. Mesela şu satışta. Şunlar birer tane satışta. Yine şundan bir tane satışta ama muhteşem türler. Yani gerçekten renkler maşallah çok güzel oldu. Bugün hava o kadar kapalı. Karanlık bayağı bir. Burada da e, tek köklenmeyen şuydu. Bu Orbiculata varigata bu şekilde hala bu vermemiş değil mi? Kök falan. Yakında bu da köklenir bakalım inşallah. Diğerleri hep köklendi. Sadece bu kaldı. İnşallah o da yakında köklenir. Arzede bakar mısınız? Renklenmeye başladı. Debiler morardı.
Şunu da çok seviyorum arkadaşlar. Renkler muhteşem. Çok güzel bir tür gerçekten kalanşo türü. Şunu da bakar mısınız? Çok güzel renk. Arkadaşlar yine sukulentlerden de bazı türlerim satışta. Şu Richards satışta özel türlerden. Buradaki akalüslerden, şunlardan çelik olarak verebilirim. Bayağı bir kafa var çünkü burada. Bunlardan çelik olarak vermeyi düşünüyorum. Buradaki Fred e, satışta. Burada opalina var arkadaşlar. Bunu da böleceğim zaten. Opalina'dan da yine satışta var. Bu yine satışta. Bu perle de satışta. Güzelliğine bakar mısınız? Ama bayılıyorum buna gerçekten. Yani böyle güzel bir renk olamaz maşallah. Yine şurada. Buradaki türlerim de satışta arkadaşlar. Böyle bir debi şey hem süper boom var. Debi. Yine böyle bir türüm var. Bu e, perle. Perleler farklı farklı işte arkadaşlar. Yine bu satışta. Buradaki türüm satışta. Karanlık çıkmaya başladı değil mi? Bayağı bir karanlık çünkü. Balkon. Bu Neon Breaker satışta arkadaşlar. Ve buradaki bu muhteşem veralar çelik olarak satışta arkadaşlar. Bunlardan çok az sayıda kaldı. Eğer istiyorsanız elinizi bence çabuk tutun. Gerçekten o kadar güzel, harika bir tür ki. Çok da kolay yetişebilen, kolay çoğalan, sizi hiç yormayan türlerden arkadaşlar. Çok seviyorum bunu da. Bu Letizia'nın buraya köklü olan ama şöyle masanın üstüne gelelim. Burada çelikleri var arkadaşlar. Bunlar da kıpkırmızı oluyor. Letizyalar tamamıyla kızaran türlerden. Bunlar da satışta. Arkadaşlar şu anda e, Letizia ve Vera'nın e, çeliklerini adet fiyatlarını onar liradan koydum. Fakat köklendikten sonra e, tabii ki fiyat farklı olacak. Bunların birçoğu ayrıldı. Eğer istiyorsanız elinizi çabuk tutun bitmeden. Yine burada bakar mısınız? Dev gibi bir güzellik.
Maşallah harika bir güzellik ve geldikten sonra daha da bir güzel oldu. Renklenme e, daha bir hızlandı. Çünkü geceleri çok soğuk. Gündüzde e, şimdiye kadar güneş vardı ama bugün hava hep kapalı. Artık tabii ki hafta sonuna doğru diyeyim. <clears throat> E, zirai donlar falan geliyor arkadaşlar. Herkes önlemini alsın, dikkat etsin. İnşallah zararsız, ziyansız, hayırlısıyla atlatalım. Kışı da. Benim şimdilik kapalı balkonda duracaklar ama bakalım. Yani çok e, bu kış yine sert geçecek gibi e, söylüyorlar. E, eksi yirmi beşlere falan düşeceği söyleniyor arkadaşlar. Tabii eksi yirmi beşlere düştüğünde e, benim bu balkonda durulmuyor. Belki o zaman birçok türümü içeri alırım. Bu saksımdakiler de tamamıyla mora dönüştü. Şu anda inanın e, tam ekrana yansımıyor renkler. Tamamıyla mor hepsi de. Çok güzel oldular ama gerçekten. Şöyle bunlar da satışta firetler. Kamp ateşi satışta. Yine bu satışta arkadaşlar. Nodulosa. Perlin yine bu satışta. Bu krom da satışta olabilir. Bu şekilde. Şuradan da Opalina'yı göstermek istiyorum. Şöyle bir bakar mısınız güzelliğe, maşallah renkler falan o kadar güzel oldu. Artık yer darlığından şimdiden böyle saksının içerisine koydum arkadaşlar. Burada da Yasemin var arkadaşlar. Ee, hala açıyor. Yani gerçekten çok ilginç. Ama bakar mısınız hala tomurcuklar ve hiç böyle çiçek üstünden eksik olmuyor maşallah. Şurada da e, soğanlı bitkilerim var. Bunların hangileri olduğunu hiç bilmiyorum. Hepsi bir karıştı. Böyle dikmiştim bunları. Bakalım ne çıkacak. Bu şekilde. Şu kalan şularım böyle tomurcuk vermeye başladı. Ee, şuradakinde henüz bir şey yok galiba. Ama içeridekiler de tomurcuk vermeye başladı arkadaşlar. Bu da yakında gelir herhalde tomurcukları falan. Şuna da bayılıyorum. En çok sevdiklerimden Raindrops. Özellikle renklendiğinde gerçekten e, bence birçok türden çok çok daha güzel, muhteşem olan bir tür.
Şimdi pencerenin ön tarafına geldim arkadaşlar. Dusty Rose da satışta böyle. Bakar mısınız? Renklenince harika oluyor. Dusty Rose da gerçekten çok güzel türlerden. Bunun da bu bir tane satışta. Özel tür Koreli. İsmi Corsican, Corsican Rose. Böyle bir ismi var. Bu da bordo oluyor arkadaşlar tamamıyla. Bunlar kenarda çok sıkışmıştı saksının. E, ikisini buraya aldım. Köklendiler çünkü. Ben şu yeni gelen türümü göstermek istiyorum. Bunu böyle Milky Way ismi. Bakar mısınız? Bu türü de çok seviyorum. O yüzden bunu da o kadar pahalıya aldım ki böyle minnacık şeyleri. Böyle iki üç parça. Ama gerçekten arkadaşlar hani renklenip de böyle bu da büyüyüp e, saksıları sardığı zaman muhteşem gözüküyor. O yüzden bu türü de çok seviyorum. Mecburen verdim vallahi o parayı da. Böyle bu da yeni gelenlerden. Bu şekilde. Bunlar da. Bunu da böyle tek tekli bir saksıya aldım. Şu biraz biraz renklenecek inşallah, bakalım. Ha bu arada arkadaşlar şeyi söyleyeyim. Yarın yeni menekşelerim gelecek. Hepsi de özel tür. Çoğu Picasso. Nasıl gönderim yapacağım bilemiyorum inanın. Yani getirtiyorum ama yine renklerine, yani çiçek daha doğrusu renklerine falan dayanamadım. Çok güzel türler gerçekten. O yüzden yine bir hayli aldım. Aslında ben şöyle e, düşünerek aldım. E, bahara kadar bakalım bende kalsın. E, hem daha da büyüyüp gelişsinler. Yani zaten e, gelen fideler çiçeklenme boyutunda olan fideler arkadaşlar. Hani küçük fide değil. Yakında inşallah çiçek de vereceklerdir. Birkaçı çünkü e, çiçeklenmiş, çiçek de vermişler. Bakalım yarın gelsin menekşeler. E, bilmiyorum yani satışına nasıl yaparım. İsteyen arkadaşlar da vardı. Soran arkadaşlar çok fazla. E, bu hafta ziraidonlar falan çok kuvvetli. Ama haftaya galiba birazcık daha e, iyi gibi gösteriyor. Bakalım eğer öyle olursa haftaya e, menekşeler, menekşelerden de gönderim yaparım arkadaşlar. Duruma göre bakacağız inşallah.
Bu şekilde bugünlük videom da böyle olsun arkadaşlar. Ee, satışta olan türlerimi de kaçırmayın. Kış öncesi son artık satışlar diyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.